Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Motor Tour iki bin yirmi dört oynuyoruz. Oyun başlasın, hemen geliyor. Ve başladık oyuna. Size motorla iyi eğlenceler. Al size beş yüze kadar çıkan motor. Orta şeritten gidiyorum bu hızı göstermek için. Ama yan şeride geçen olursa e, çarparız. Bir kere önceki videomda göster. Onu sildim değil mi lan? Neyse. Bakın beş yüze kadar çıktı. Asya kurtulamadım. Neyse. Devam edelim. beş yüze kadar çıktı gördünüz. beş yüz dokuzunda mı ne? Öyle çarptık. Hadi bakayım. Baba Pro. Ne motor bağırıyor ya, iyi bu. Ne size iyi eğlenceler. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Benim motor videolarının devamını gelmek e, gelmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hedefimiz e, elli abone. Kanalı yeni açtığım için fazla ya abi ya. Ben geçtim. Neyse. Fazla zorlamak istemiyorum. Kanalı çünkü daha yeni açtığım için şu an bir abonem var. Abone olan yok. Lütfen bir abone olursan sevinirim. Şöyle bir elli abone olalım. İyi olur be. Lütfen ya. Neyse hadi devam ki. Devam ki. Şu an abi. Üf, ne sollamalar yapıyorum be.
Abi ben de körüm ya. Tam kazanacağım zaman geliyor vuruyorlar. Ananın ya.
Ne yapıyorsun lan?
Bas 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 bas. Bizim sınıftan Suriye. Arkadaşlar size bir haberim var bu arada, söylemeyi unuttum. Ee, Suriyeliler artık kendi e, ülkelerine dönüyorlar. Asya. Artık kendi ülkelerine dönüyorlar. Artık Suriye bizim. Ya öyle biliyorum. Suriye artık bizim. Neyse devam ki. Hoppa hoppa hop. Maskaza işte sana kafa var mısın yok musun? Bilmiyorum ya şu an. Üf. Ne biçim kurtarmışım be. Bir de makas atıyoruz. Evet şu an niye gidiyoruz? Şu an rüzgar esintisi gökler. Ay senin gibi otobüsün var ya. Sen dikkatli olacağım. Sen normalce süreceğim. Abartmadan. Bir tık abartmadan. Üf. Şu an motor bir bağırıyor. Umarım duyuyorsunuzdur. Şu an bunu kulaklıkla izleyenler e, kulağa gitmiştir. Bir de son ses. Sesini fullleyeyim mi lan? Sesini fullleyeceğim. Ay kulağım acıdı. Abi şu an kendimi duyamıyorum he. Motor öyle bir bağırıyor ki kendimi duyamıyorum he. Kulaklıkla oynuyorum ya bir de. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer bağıracağım. Sağır oldum.
Şu an kulaklığı, şu an kulaklıkla son ses izleyenler, şu an kulaklıkla izleyenler kulağa gitmiştir. Abi kulaklıkla izleyenler şu an kulağa patladı. Devam ki. Abi. Hay senin bu otobüsün. Hayır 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 hayır. Neyse. Hayır hayır hayır, Allah belanı versin. Biraz yarış yapalım lan. Hadi gelin yarış yapalım bu sefer. Yarış moduna girip arkadaşlar ya yarış yarış açılmıyor. Adımı girdim hala yüklenmiyor, o yüzden yarış videosu çekemiyorum. İsterseniz kariyer oynayalım. Şu an kariyer oynamaya girdim. Şu reklam atlayıp geliyorum. Tamam geldim. Var kariyer yapalım, ne yapak. Yarış açılmadı ya. Allah Allah, hiç bilmiyordum. Tamamen kaldıralım ya. Üf, şu reklamından var ya. Arkadaşlar interneti kapattım, umarım sorun olmaz. sekiz dakikalardayız. Tam aynen. Abi hala reklam çıkıyor ya. Şu reklamlar duruyor, umarım ha, interneti kapattım. Ha, umarım sıkıntı olmaz. Sesim geliyorsa iyi. Gözün saatte olsun. Ha kardeş. Bu arada ben sadece motor oyunu pek oynamıyorum. Ya TikTok'ta geziyorum. Ya da Granny oynuyorum yani. Fazla oynadığım oyun yok. Oyun kasıyor ya. İyi sollama.
İlerle kardeş. Bazı motorlar da iyi burada. Şu Kawasaki Ninja H iki R iyi ya. Hayalimdeki motor. Oğlum niye hemen çıkıyor ya? Umarım araçlar solda demez çünkü sollamalarda biraz kötüyüm. Babanın telefonunda o kadar ilerlemiştim ki. Yine gözüm saatten olsun diyor. Tamam. Kolay. Ön kaldırarak gideceğim. Tamam kardeş, frenin olduğunu biliyorum ya. Ön kaldırarak bitirdim. Hem de dört yüz dört yüze giderken. Neyse, videoyu fazla uzatmayalım. Oyun bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.